Vedalar zordur. Ayrılıklar içinden söküp atar bir şeyleri. Adını koyamadığın acılar yükler omzuna. Giden için mi zordur, kalan için mi? Cevapsız bir sorudur asırlardır. Biz insanoğlu çareyi buluyoruz da her şeye. Kalbimizin, yüreğimizin derinlerine dokunamıyoruz. Bir ayrılık acısının en yoğun olduğu yere. Bilen varsa söylesin, çare varsa göstersin. Giden için mi zor, kalan için mi?
Hasretinle yandı gönlüm, yandı yandı, söndü gönlüm. Evvel yükseklerden uçtu, düze indi şimdi gönlüm. Gözlerimde kanlı yaşlar, hasretin bağrımda kışlar. Başa geldi olmaz işler, bin bir dertle doldu gönlüm.
Aslında çok dostlarım vardı. Sen terk edince kimseler yok zannettim. Çaresizlik içinde çareler ararken boşluğa, yokluğa, ölüme düştüm. Her şeye rağmen, her şeye rağmen seni sevmek mi? Ayrılığa alışmak mı? Ayrılık mı? Soğuk gecelerde yüreğimde sabahlamak mı? Yoksa sensizliği ölümüne yaşamak mı? Bilen varsa, bilen varsa söylesin, çare varsa göstersin. Giden için mi zor, kalan için mi?
Gelecektin gelmez oldun, halimi hiç sormaz oldun. Yaralarımı sarmaz oldun, yokluğundan soldu gönlüm. Gözlerimde kanlı yaşlar, hasretin bağrımda kışlar. Başa geldi olmaz işler, bin bir dertle doldu gönlüm. Aramızda karlı dağlar, hasretin bağrımı dağlar.
Çaresizlik yolu bağlar, yokluğundan öldü gönlüm.
Çok insan gördüm, bana canım, cicim diyen. Ama hepsini içime gömdüm. Kim var ki, kim var ki silinmeyen? Aşklar yalansa, insanlar yalansa, yüreğin yanarsa, sevdalar, aşklar ne fayda? Sanma ki, sanmam ki unutacağımı. Biliyorum yarın yine ağlayacağımı. Ama yarının bugünden farkı, artık ben artık olmayacağım. Artık olmayacağım ben. Bilen varsa söylesin. Çare varsa göstersin. Giden için mi zor, kalan için mi?